Selamun aleyküm sevgili dostlar, değerli takipçiler. Bir Değer Katanlar programıyla daha sizlerle birlikteyiz ve Sakarya ve ülke ekonomisine çok ciddi katkıları bulunan Sakarya'mızın önemli mihenk taşlarından, önemli firmalarından sevgili Sancaklı Metal Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tuncer Sancaklı bizlerle birlikte. Efendim öncelikle bize ev sahipliğinizden ötürü bu harika güler yüzünüz ve e, misafirperverliğinizin yanı sıra ikramlarınızdan dolayı da ayrıca teşekkür ederek ben başlamak istiyorum. Efendim programımıza şeref verdiniz, onur verdiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Tuncer Bey? İyi misiniz?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın. Ben aslında muhabbetin devamında gireceğim. Sizin çok önemli bir özelliğiniz var. Aile olarak aslında çok önemli bir özelliğiniz var. Tabii ki ticareti de konuşacağız. Nerede doğdunuz, nasıl büyüdünüz, iş hayatına nasıl atıldığınızı konuşacağız ama benim en çok merak ettiğim, ülke kamuoyunun, dünya kamuoyunun yakın merak ettiği e, özelliğinizden de bahsedeceğiz. Efendim, e, biz sizleri çok yakın tanıyoruz tabii. Fakat dünyanın her tarafından izleyen izleyicilerimize biz bir sufle vermek adına Sayın Tuncer Sancaklı kimdir diyorum efendim, sözü buraya bırakıyorum.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı Sakarya doğumluyum. Ee, küçük yaşlardan beri e, ticaretle uğraşıyorum. E, ticaretle başladım. E, akabinde e, son üç yıldır da imalata e, başlayarak e, ticaret ve imalat hayatımızı devam ettiriyoruz.
Yöneldiniz. Evet tabii şöyle, aslında sadece Sakarya üzerinden bakmamak lazım. Siz bölgeye çok hakim bir anlayışa sahip bir firmasınız ve üreticilik noktasında da son üç yıldır inovasyonu da çok e, önceliklediğiniz için çok iyi bir ekibiniz var. Ve gerek Sakarya gerek ülke ekonomisine ciddi katkılar yapıyorsunuz ve bölgenin ihtiyaçlarını ciddi oranda karşılıyorsunuz. Efendim kaç personeliniz var? Şirketinizden biraz bahseder misiniz?
E, şu anda yetmiş beş personelle e, Sakarya ve Marmara bölgesine hizmet ediyoruz. E, bunun e, üçte bir kısmı satışta, e, diğer kısmı da e, imalat ayağını oluşturuyor.
İmalat.
E, yaptığımız imalatlar otomotiv sanayine, savunma sanayine ve e, taşımacılık sanayine e, imalatlar yapıyoruz. E, bunun haricinde ayrıca bir, bir ekibimiz de e, çelik binalar yapıyor. E, bir evet, e, malzeme e, satış kısmı da e, uygun tedarik yaparak e, buradaki gücümüzü arttırıyor.
Çelik konstrüksiyon yapıyorlar. Harika. Peki mesela ürettiğiniz ürünlerle ilgili, ürün yelpazesiyle ilgili biraz bahseder misiniz? Ne ürünler üretiyorsunuz?
E, taşıma sanayi e, trailerlere parçalar üretiyoruz. E, burada araçların taşındığı e, römork e, gibi ürünler var. Onlara parça üretiyoruz. E, savunma sanayine e, bazı parçalar üretiyoruz. E, bir de e, dekorasyon amaçlı talep gelirse e, raf, masa, sandalye ya da gelen teknik resmi e, şekillendirip e, oluşturuyoruz.
Yani aslında şöyle denilebilir mi? Yani mimari anlamda sizden istenilen her türlü e, demir materyalle yapılabilecek her şeyi yapıyorsunuz.
Yapabiliyoruz. O kabiliyete sahibiz şu anda.
Yani harikasınız. Peki bireysel olarak kendi iç bünyenizde mimar ve benzeri e, şeyler çalıştırıyor musunuz? Yoksa dışarıdan e, kişi, kişiye özel çalışmak istiyor, bir hayal gücü var. Herhangi birinden çizim istiyor ve bu ürünü size gönderiyor mu, üretiyorsunuz?
E, mimari, iç mimari olarak e, oraya müdahil değiliz.
Hı hı.
Mühendislik anlamında e, hizmeti veriyoruz. E, mimari tasarım oluşturmuyoruz ama mühendislik anlamında destek veriyoruz. Gelen bütün teknik resimleri de üretebilecek kabil, kabiliyetteyiz şu anda.
Harika, tebrik ediyoruz. Tabii biz gerçekten bir Sakaryalı bir fert olarak e, böyle Sakarya'nın dinamik bin dokuz yüz seksen altıdan günümüze e, aile şirketi olarak ciddi yenilik, e, gündemi takip eden, dünyayı takip eden ve işte o bahsettiğimiz üzere inovasyonu e, canlandırarak yetmiş küsür çarpı en az beş, yani üç yüz elli dört yüz kişiye ekmek veriyor olmanız mükemmel. Bu manada ben Sakaryalı olarak sizi tebrik ediyorum. Efendim, ticarette zaten Türkiye, dünya sizi tanıyor, biliyor. Aslında ben sizin bilinmeyen yönlerinizi biraz e, anlatmak istiyorum müsaadenizle. Tabii e, Türkiye'de çok önemli markalar var. Birçok farklı spor branşlarında çok önemli markalar var. Mesela motosiklet dendiği zaman geçmiş dönem milletvekillerimizden Sayın Kenan Sofuoğlu var. Oğlu var Zeyn, biliyorsunuz son dönemlerde küçük çeşitli yarışmalara falan katılıyor. Çeşitli motivasyonlara falan katılıyor. Dolayısıyla e, o bizim mesela marka değerimiz yüksek insanlardan bir tanesi. İşte Sakarya'nın e, yine önemli dinamikleri var. Farklı spor, bireysel spor branşlarında da çok önemli e, sporcularımız var. Dünya şampiyonlarımız var. İşte uluslararası düzeyde e, çeşitli şampiyon olmuş sporcularımız var. Ve e, ralli, yani otomobil sporları noktasında da Sakarya'da gerçekten çok ilgi e, gören bir spor dalı. Fakat Sakarya'da böyle çok fazla sizin biraz naif yapınızdan kaynaklı e, yaptığınız işi çok fazla böyle ön plana çıkartmayı sevmediğiniz için e, toplumun birçok kısmı bilmiyor ama ben bir gazeteci kimliğimle sizi seven sayan e, birisi olarak bunu özellikle belirterek ifade etmek istiyorum. Efendim, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli misafirlerimize, yani gece izleyenlere öncelikle hayırlı akşamlar.
Öğlen izleyenlere de hayırlı günler dileklerimle. Şurada görmüş olduğunuz e, üç farklı kupayı merak ediyorsunuzdur. Belki de arka tarafta gördüğünüz e, onlarcadan fazla göremediğiniz taraflarda da birçok e, kupaların ve madalyaların olduğu bir spor branşından bahsediyoruz. Efendim, Sayın Tuncer Sancaklı, e, iki bin kaç yılıydı efendim başlamıştınız?
İlk başlangıcım iki bin altı.
iki bin altı yılından günümüze o kadar mütevazı ki, o kadar,
Günümüze değil yalnız orada. iki bin altıda ilk başlangıcım bu.
o zaman toparlayayım ve size vereyim.
Ee, evet.
Efendim burada gördüğünüz üç tane kupo, kupa, bu arada kupa ne oldu? E, iki bin yirmi üç yılının ve iki bin yirmi dört yılının e, önemli kupaları diyorum. Aslında kupayı ben direkt size bırakayım, siz ifade edin. Efendim bu kupalar nedir? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi başlangıcımızdan bahsedelim önce. iki bin altı yılında ilk e, Türkiye Ralli Şampiyonası'nda e, Palio marka bir otomobille başladım. E, bu işe. E, çok hevesliydik. E, gayet güzel dereceler de aldık. O sene şampiyon olamadık. E, aracımızı e,
Eksikler falan var belki de.
eksiklerinden dolayı, imkansızlıklardan dolayı diyelim ama e, Avrupa Ralli Şampiyonası'nın Türkiye ayağında e, o zaman e, ismi e, E R C idi. Orada e, kendi sınıfımızda e, şampiyon olduk.
Aa, çok iyi ya.
E, o yarışı aldık. Akabinde iki bin altıdan sonra bir daha yarışma fırsatı bulamadık. Çünkü işlere daldık. E, işimizi gücümüzü yapalım dedik. Ta ki iki bin on bir yılına kadar. iki bin on bir yılında da e, sevgili Volkan Işık'ın e, yapmış olduğu Volki Car diye ufak bir motosiklet motorlu bir e, araç vardı. Onunla e, bir şampiyona düzenlendi. Onda yarıştım. Orada imkan bulduk. E, hatta şöyle bir anım var, onu da anlatayım. E, her yarışa bir tane misafir e, sporcu çağrılıyordu.
Lütfen. Kontenjan, evet.
Evet. E, İstanbul'da yapılan yarışa da e, buradan e, misafir olarak Kenan Sofuoğlu çağrıldı.
Vay.
Evet, Kenan Sofuoğlu, evet,
Buradan sevgili Kenan'a da selamlar, sevgiler iletiyorum.
Kenan Sofuoğlu'yla beraber yarıştık. O dönem Semih Saygıner de bizimle beraber yarışıyordu. Aynı e, şampiyona içerisindeydi. Yani üç tane Sakaryalı olmuştuk.
Sakaryalı, çok iyi, çok iyi.
E, ve e, işte o zaman ben yarışırken birçok Türkiye'nin ralli şampiyonları e, yirmi kişilik bir gruptu. Ralli şampiyonları vardı. Yani Türkiye'nin çok iyi isimleri vardı. E, Kenan geldi. E, Hepimizi geçti ve gitti. E, büyük bir yetenek. E, ilk defa o otomobile oturdu ve bütün, yani beni geçmesi çok normaldi ama Türkiye Ralli şampiyonları vardı. Onları da geçerek e, bizi geçmişti.
<laughs> Çok, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel bir hikayeydi o. Bizim için onun da yeteneğinin ne kadar e, büyük olduğunu gösteriyor.
Tam bir sportman.
Evet.
Tam bir sportman. Ya bu işlerde aslında biliyorsunuz disiplin en çok önemli unsurlardan bir tane. Ne iş yaparsanız yapın, disiplinli olursanız, planlı ve programlı olursanız başarılı olmama şansınız yok. Dolayısıyla aslında sizin temel e, en büyük bu arka tarafta görülen kupaların e, bu kadar büyük dereceler almanın ve beş yıl ara vermiş olmanıza rağmen sonrasında geriye dönük yaşadığınız deneyimlerden sonra eksikleri görüp çok iyi monte ederek mükemmel bir e, sporcu kimliği ortaya koymuş olmanız ve Sakarya'mızı bu manada göğsünü kabartmanız e, mükemmel bir olay. Efendim e, müsaade ederseniz ben devam edeceğim ama araya bir video girmek istiyorum. E, bu yıl içerisinde, geçen yıl içerisinde yapmış olduğunuz şampiyonadaki e, iki farklı tırmanma ve neydi diğer yarış? Onu hatırlayamadım şimdi. Ralli.
Evet.
Ralli ve tırmanma yarışları.
Hı hı.
E, sevgili izleyiciler, yıl içerisinde yedi tırmanma, yedi de ralli yarışı yapılıyor ve sevgili Tuncer böyle bir şey olamaz. Yıl içerisinde beş kupayı birden e, ender kazanan sporculardan bir tanesi. O yüzden özellikle tosfed, yani kısa adı tosfed olan Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun galasından, gecesinden e, ödül törenini ben izlemelerini rica ediyorum. Ondan sonra devam edelim efendim.
iki bin yirmi üç Türkiye Avis Türkiye Tırmanma Kategori iki şampiyonu Atış Motorspor sürücüsü Tuncer Sancaklı.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz üzere muhteşem bir atmosferde, harika bir gecede sevgili Tuncer ödülünü aldı ve bizim de gerçekten göğsümüzü kabarttı. Harikaydı gerçekten, tebrik ediyoruz. Efendim sonra nasıl oldu? Devam edelim.
Sonra iki bin bir yılında tekrar döndüm. Ee, iki bin bir yılında e, alışmaya başladık. iki bin yirmi iki ve yirmi üç yılında yine iki bin yirmi iki yılında Türkiye ikincisi. Ee, iki bin yirmi üç yılında da e, Türkiye e, sınıf beş ralli birincisi.
Maşallah.
Türkiye tırmanma şampiyonu olarak e, sezonu kapattık.
Harikasınız ya. Yani bu nasıl bir şeydir? Yani hani şimdi ben tabii müsaade ederseniz burada arada çok yine bir anekdot vermek istiyorum. Bu çok önemli. Her başarılı erkeğin arkasında bir başarılı kadın vardır diye bir söz var.
Mutlaka.
Ee, tabii sizin de çok kıymetli eşiniz var. Bizim Sakarya'mızın özellikle Milli Eğitim Camiası'nın inanılmaz saygı duymuş olduğu e, öğretmen bir eşiniz var. Kendisi de aslında e, bu ralli anlamında sevgili Asena Sancaklı da aslında co-pilot'ınızı da yapıyor. Bağımsız olarak e, kadın pilot kategorilerinde de ciddi şampiyonlukları var. Bu manada ben e, ekranlardan kendisine selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz kıymetli hanımefendiye. Tabii yurt dışı deneyim ve tecrübeleriniz de oluyor. E, bu manada özellikle benim de şahit olduğum, e, hikayesini de biraz aslında bildiğim İtalya deneyiminiz oldu. E, bu İtalya deneyiminiz ve devamında muhabbete sonra devam edelim. Buyurun, İtalya deneyiminizden bahsedelim biraz.
Ee, İtalya'da e, Avrupa Ralli Şampiyonası'nın yine bir ayağı olan İtalya'da Roma Rallisi'ne katıldık e, bu sene. E, gayet güzel başladık, keyifli gidiyordu. İtalyanlar çok hızlı. İtalyanların atasporu bu iş.
Evet.
E, öyle diyebiliriz. Çok hızlı. E, Türkiye'ye göre asfaltı çok farklı. E, tutunma çok daha fazla. E, ufak bir alışma sürecinden sonra alıştık. E, fakat ikinci gün, ikinci etapta e, yoldan çıkarak e, Roma'yı tamamlayamadık. E, ama e, bizim için çok büyük bir tecrübe oldu o da.
Tabii normalde e, özellikle böyle hızlı sporlarda e, küçük de olsa bir e, dikkat eksikliği veya işte aksiyon bozulması sonrasında Allah korusun çok ciddi kazalara sebebiyet verebiliyor. Ama sizin gibi ciddi deneyimi olan ve en önemlisi sizin hayat arkadaşınız, kıymetliniz e, Asena Hanım'ın co-pilotlığı neticesinde gene ufak sıyrıklarla atlattınız. Bu arada geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
E, sağ olun, teşekkür ederiz.
E, biz sizinle iftihar ediyoruz. E, ve çok başarılı, Avrupa'da da çok ciddi şampiyonluklar elde edip Sakarya'mızın göğsünü kabartacağınıza inanıyoruz. Tabi bu arada e, kıymetli Asena Hanım'la birlikte evliliğinizden iki tane de pırlanta gibi geleceği çok parlak e, Tunç ve Demir isminde, aslında Demir ve Tunç, büyüğü Demir, Tunç isminde iki tane e, tanımaktan onur duyduğum, şeref duyduğum, çok sevdiğim iki tane yakışıklı oğlunuz var.
Evet. Evet.
Onlar da aslında sizin e, aile kültürünüzün içerisinden gelen çok zeki delikanlılar ve e, babanın ve annenin aşık olduğu spor dalına, yani ralliye de inanılmaz ilgili. Demir on yedi yaşında olmasına rağmen şu an alanında, kendi jenerasyonunda belki de en iyiler arasında gösteriliyor. Biraz Demir'den bahseder misin?
E, Demir e, bu işe çok hevesli, e, ralli sporuna. E, hevesli olduğu için e, ben de zamanında imkan bulamadığım için buna e, Ben elimden gelen desteği Demir'e sağlıyorum şu anda.
Maşallah, maşallah.
E, ve e, işte karting ile başladık buna. Bu sporun e, temeli kartingtir. Orada yarışın çizgisi öğrenilir. E, biz alaylıydık. Biz yollarda öğrendik. E, caddeciyiz e, diye bir tabiri var. E, evet e, ama Demir'i biz e, sistematik olarak bu motor sporlarının evet disiplinli bir şekilde kartingden başlattık.
Daha disiplinli, daha kurumsal.
E, kartingi yaptı. E, bu seneden itibaren e, ehliyeti olmadığı için e, sadece trafiğe kapalı alanlarda yarışabiliyor. E, Türkiye e, Otokros Şampiyonası'nda şu anda yarışıyor. E, orada e, ilk yarışını yaptı. Önümüzdeki ay bir yarışı daha var. İlk yarışında ilk defa e, otomobile oturdu ve üç e, geçişte de sürekli kendini geliştirerek, e, derecelerini geliştirerek gidiyor. E, orada e, Demir gelecek vaat ediyor. Biz de elimizden gelen desteği sağlayacağız. E, Tunç, diğer oğlum, e, o da kartingle başladı. E, şu anda bir ara verdi. E, Tunç da arkasından e, abisiyle beraber gelecek gibi gözüküyor.
Efendim, e, bizleri ekranları başında izleyen sevgili izleyicilerimize özellikle bu iki ismi asla unutmamalarını rica ediyorum. Hatta e, Allah nasip eder biz de o zaman sağ olursak onların başarılarını e, gördüğümüzde biz de işte eskiden bu yapmış olduğumuz videoyu ve kaynakları göstererek ben size söylememiş miydim diyeceğim. Sevgili Demir ve sevgili Tunç Sancaklı isimlerini lütfen unutmayın. Özellikle Demir tabii biraz daha yaş olarak Tunç'a oranla daha büyük olduğu için ve babasının yolundan hızlı geldiği için öğrenme kabiliyeti her ikisinin de çok güçlü olmasına rağmen e, tabii ki Demir'in deneyim ve tecrübesi biraz daha fazla olduğu için e, çok iyi bir şampiyon geliyor. İnşallah Sakarya'mızda bu manada çok ciddi derecede e, temsil edeceğine inanıyoruz. Efendim, tabii sizin gibi çok kıymetli, şehrin önemli dinamiklerinden biri olan sporcu yapısıyla geçmişten günümüze deneyimlemiş birçok iş anlamında sektörünüze özellikle yön vermek e, ciddi bir e, istihdam sağlıyor oluşunuzdan dolayı. Ayrıca sporcu kimliğinizle Sakarya'mızı Türkiye'nin, Avrupa'nın, dünyanın dört bir tarafında gittiğiniz şampiyonalarda harika duruşunuzla, asaletinizle temsil ettiğiniz için, bizi bugün bu mekanımızda ağırladığınız ve beni programa konuk olduğunuz için size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bizi ekranları başında izleyen izleyicilerimize son mesajınızı rica ediyorum.
Gençlere neler söylemek istersin? Mesela bu sporu, e, sadece bu spor değil, herhangi bir spor alanına ilgi duyan gençlerin nasıl bir yol çizmesi gerekiyor?
Ee, öncelikle e, şunu söylemem gerekiyor. Ee, her türlü spor ve iş ve yaşamda e, önce disiplin.
Değil mi? Evet, en önemlisi. Efendim, e, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, ikramlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzünüz için e, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz efendim.
Kıymetli e, eşinize çok teşekkür ediyoruz. E, ekibinize gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ben buradan sevgili Demir ve Tunca da teşekkürlerimi sunuyorum ve müsaadenizle son mottomla bitiriyorum. Benim bir ritüelim var. Programın devamında kendi mottomla programı bitiriyorum efendim. Sevgili izleyiciler, durma, yola çık, inan ve başar. Bugün birinin kahramanı ol. Kalın sağlıcakla efendim.